MERSİN'DE sahte ilaç imal edip sattıkları belirlenen iki şüpheli 1720 kutu reçetesiz ilaçla birlikte yakalandı. Mersin İl Emniyet Müdürlüğü ilçe sınırları içerisinde sahte ilaç üretimi yapılarak reçetesiz olarak piyasaya sürüldüğü bilgisine ulaştı. Mezitli İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği'ne bağlı ekipler şüphelilerin yakalanmasına yönelik çalışma başlattı. Elde edilen bilgiler doğrultusunda belirlenen adrese operasyon düzenleyen ekipler iki şüpheli şahsı gözaltına alırken evde yapılan aramada farklı markalar ve ebatlarda paketlenmiş halde toplam 1720 kutu reçetesiz ilaç ele geçirdi. Her iki şüpheli ve ele geçirilen malzemeler gerekli işlemler için Mezitli İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Olayla ilgili soruşturmanın devam ettiği bildirildi.
79 merkez 78'de.